Götürsün tabii canım. Diğerleri de böyle oldu desin versin.
Acaba acaba neden öyle oluyor?
Ne bileyim.
Ya şimdi şeye telefon etti, Foça'ya telefon etti Yüksel abiye, dedi ki zamanında dedi gübreyi dedi ağacın üstüne atmış dedi, gübre dedi zeytine değmiş dedi.
Armin, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne var orada? Tosbağa mı var?
Değdiği zaman büyüdüğü zaman dedi o orada dedi bak göster üzerinde.
Ha. Kurtlanma yapmış.
Bak kurduğumuza bak. Büyükte de var, bunda da var.
Onda daha çok var da bak. İçi, sabah hep böyleydi.
Aa.
Bak. Hep kurt. Baksana çürümüş zeytin içinde.
Zeytin o kadar o kadar güzel ki yani büyük zeytin bir de.
Bak görüyor musun? Bak.
Seva, seva. Kızım onlar ıslanmış bak, kurut hadi sobanın
Olduğu gibi
Hadi sobanın üstüne koy kurut.
üzerine koy.
Ya parasında değilim ben de zeytin çok güzeldi, büyüktü. Şuna baksana, zeytine bak.
ama işte çürüdükten sonra büyük de olsa güzel de olsa bir anlamı yok yani.
Yok direkt şeye götüreceğim.
Götür tabii canım, versin yerine zeytin versin.
Aa, yüzüyorlar bak.
Aa! Ne yapıyorlar onlar? Ne yapıyorlar onlar?
Et balık nerede?
Gidecek şimdi Selçuk.
Yakın mı?
İddia bayinin orada. Yattım hep iddiadan ya.
Tosba de Armin.
Anasını satayım.
Tosba.
Bu da uğurlu gelmedi.
İddia mı oynadın?
E, oynuyor mu ya hep?
Sen onun götünü yemişsin.